Yarın öbür gün insanlık Nuh Aleyhisselam'ın gemisini de bulabilir. Yani o insanlığın taşındığı gemiyi de insanoğlu bulabilir, açığa çıkarabilir o gemiyi. Allah Azze ve Celle o gemiyi içindekilerle, kalıntılarıyla beraber insanoğluna bir ibret vesilesi, bir ibret vesikası da kılabilir aynı zamanda. Ha tabii şöyle düşünmeyin. Böyle bir şey bulunsa insanların çoğu iman eder. Böyle bir şey yok. Yani insanların çoğunun ayetler bulunduğunda, ayetler ortaya çıktığında maalesef iman etmiyorlar. Bilakis Allah'ın ayetlerini gizliyorlar. Şimdi Yunus suresinde Firavun geçti burada. Onun üzerinden örnek vereyim size. Yunus suresinde Allah azze ve celle Firavun'un kıssasını anlatırken, kıssayı bitirirken diyor ki, onun helakını anlattığında فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ, bugün seni bedeninle kurtaracağız diyor Allah azze ve celle. Yani sen suda boğuldun ama biz seni bedeninle, cesedinle, beden aynı bizim Türkçe'de kullandığımız فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ. Seni bugün biz bedeninle, cesedinle kurtaracağız diyor Allah azze ve celle. Niye? لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Ta ki geriden gelenler için sen bir ayet olasın. Geriden gelenlere bir vesika olasın. Yani bu yaşananlara dair. Ama ayetin sonunda Allah diyor ki وَاِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Ancak şöyle bir gerçeklik de var. İnsanların büyük çoğunluğu bizim ayetlerimizden gafillerdir. Firavun'un cesedi bulundu. Şu anda bir müzede sergileniyor Firavun'un cesedi. İnsanların çoğunun bundan haberi yok. Haberi olan insanlar da buna inanmak yerine, buna iman etmek yerine spekülasyon yapmanın peşindeler. O Firavun, o Firavun mu, bu Firavun mu, Ramses mi, şu mu, bu mu, bunun tartışmasını yapıyorlar. Hatta zamanında Fransız bir bilim adamı var, Maurice Bucaille diye. Bu adamı Kahire'den çağırıyorlar. Firavun'un cesedi üzerinde inceleme yapsın diye. Kendisi İslam olup olmadığını ilan etmemiş bir adam. Fakat yazmış olduğu bir kitaplar var. İşte müsbet ilim açısından Tevrat, İncil ve Kur'an diye yazdığı bir kitap da var. Tevrat, Musa ve Çıkış kitabı var. Bu Fransız bilim adamının. Bu adam şöyle hidayetle tanışıyor. Bilim adamı kendisi, tıpçı. Lise dönemlerinde bilime böyle merak salınca işte Tevrat'taki, İncil'deki bazı anlatılarla modern bilimin verilerinin uyuşmadığını fark ediyor. Bir de Kur'an'a bakayım diyor. Yani Kur'an da sonuçta aynı silsilenin devamı olduğunu söylüyor. Bir de Kur'an'a bakayım diyor. Kur'an'a bakınca büyük bir şok yaşıyor. Kendisi zaten bunu itiraf ediyor. Diyor ki yani Kur'an-ı Kerim'e bakan bir insanın bugün bizim ulaşmış olduğumuz ilmi neticelerle Kur'an-ı Kerim'in hiçbir nasının, hiçbir ayetinin çatışmadığını, bilakis bunların birbirlerini desteklediğini hemen görür. Tevrat'a ve İncil'e insan elinin müdahale ettiğini, insanın orayı tahrif ettiğini ama buranın Allah katından geldiğini. Çünkü diyor o çağda Muhammed'in Kur'an'da anlatılan bilgileri bilmesi mümkün değil. Konum orası değil. Bu adamı Kahire'den çağırıyorlar. Diyorlar ki gelin Bulunmuş bir mumya var. İşte 1800'lü yıllarda şeyin kenarında, su kenarında bulunmuş. Yani suyun dışarıya attığı bir mumya var. Çünkü Firavun mumyası su kenarında olmaz. Firavun mumyası piramidin altında olur. Ama belli ki bir Firavun var ve mumyası suyun kenarında duruyor. Adam geliyor, bu mumyayı inceliyor. Mumyayı incelediği zaman kesinlikle şuna kanaat ediyor. Diyor ki suyun içerisinde veya kenarında bir mumyanın bunca yıldır kalması mümkün değildir. Yani bunu bir elin korumuş olması lazım. Şimdi Allah ne demişti? فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Seni bugün bedeninle koruyacağız ta ki senden sonra gelenlere ibret olasın diye. Normalde bu mumyaları korumak için ne yaparlar biliyor musunuz kardeşlerim? Rutubeti, suyu bitirirler ki, azaltırlar ki. Çünkü bakteriler rutubet ortamında, su ortamında ürer. Rutubeti kuruttukları için mumyalar sağlam kalır. Bu ise suyun kenarında sağlam kalmış. Yani tam bozulması gereken yerde, tam bozulması gerek... Allah Azze ve Celle insanlara ayet göstermek istiyor çünkü. Tam bozulması gereken yerde Allah Azze ve Celle onu muhafaza etmiş, onu tutmuş. Adam biraz inceleyince, ya diyor burada bir problem var. Şöyle, bu mumyanın diyor içinde kırıklar var. İşte kemiklerinde, kasları şeylerinde, kaburgalarında kırıklar var. Ama dışında bir iz yok. Yani bu bir kılıç darbesiyle olmamış. Bu bir mızrak darbesiyle olmamış. Şimdi siz gençler bilmez ama eski abiler, biraz da bizim Güneydoğulular bilirler. 90'lı yıllarda eğer siyasi bir şeyden dolayı gözaltına alınırsanız sizi şöyle döverlerdi. Kum torbalarıyla vururlardı. Böyle kum torbası tarzında şeyler onlarla vururlardı. Dışarıdan hiçbir iz yok ama içeriden çürümüşsünüz. Yani kemikleriniz kırılmış, kaburgalarınız çatlamış ama savcının karşısına çıkıyorsunuz. 20 gündür bana işkence yapıyorlar diyorsunuz. Savcı bakıyor, sapasağlamsın diyor. Yani dışarıdan görünür hiçbir şey yok diyor. Yumuşak bir cisimle bir insana vurursanız derisinde iz bırakmazsınız ama içeride şeyler olur. İçeride kırıklar olur, içeride zedelenmeler olur. Bu bilim adamı da cesedi inceleyince diyor ki içeride kırıklar var ama dışarıdan bakıldığı zaman bir şey yok. Muhtemelen su gibi yumuşak bir şeyin bunu yapmış olması lazım diyor. Yani su darbesi gibi bir şeyle, cisimde iz bırakmayan bir şeyle olması lazım. Şimdi ne beklersiniz insanların, ya öyle mi? Bak demek ki Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği şey doğru çıktı, hadi hep beraber iman edelim falan, öyle değil. Sen diyorlar bunu söyleme, bunu insanlarla konuşma. Çünkü zaten Müslümanların böyle bir iddiası var. Firavun'un denizde boğulduğunu iddia ediyorlar. Bu onların şeyini desteklemiş olmasın. Onların söylediğini desteklemiş olmasın. Şimdi ne demişti Allah? Seni kurtaracağız ama ve inne kethiran minen nasi an ayatina legafilun. İnsanların büyük çoğunluğu bizim ayetlerimizden gafillerdir demişlerdi. Onun için kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bir sıfatı vardır. Bunu unutmayın. Huvellezî yurikum âyâtihi. O Allah'tır size ayetlerini gösteren. Gafir suresinde Allah bunu kendisinin değişmez bir sıfatı olarak zikrediyor. O Allah'tır size ayetlerini gösteren. Allah sadece helak olan kavimlere ayet göstermedi. Allah Azze ve Celle her gün, her insana, her topluma türlü ayetler gösteriyor. Ama insanlar görmek istemeyince, insanlar anlamak istemeyince Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini anlamıyorlar veya görmüyorlar. Yoksa biraz dikkatli bakın. Biraz dikkatli inceleyen bir insan Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve insanlara gösterdiği ayetleri görecektir. Zaten burada dikkat edin. Burada da çok ilginç bir ifade var Rabbimizin kullandığı. لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً. Onu sizin için bir öğüt kılalım, hatırlatma kılalım. وَتَعْيَهَا اُذُنٌ وَاعِيَةٌ. Ve anlayan, belleyen, kavrayan kulaklar onu kavrasın diye. Demek ki kulaklar iki kısma ayrılıyormuş. Bir anlayan, belleyen, kavrayan kulaklar var. Bir de anlamayan, bellemeyen, idrak edemeyen kulaklar var. Yani bu ne demektir? Bu şu demektir. Her insan her duyduğundan faydalanmaz. İnsanın duyduğundan faydalanabilmesi için insanın kulağının aktif olması lazım. İnsanın kulağının aklediyor olması lazım. İnsanın kulağından kalbine giden şeyler üzerine insanın tefekkür etmesi, tedebbür etmesi lazım. Ama maalesef insanların büyük çoğunluğu kulaklarını sadece ses kepçesi olarak kullanırlar. Yani sesler buradan girer, içeri gider ve orada kaybolur. Uzayda kaybolduğu gibi veya uzayda bir yerlere gittiği gibi, daha doğru bir ifadeyle. Onun için Allah bizden, burada bize de bir mesaj var tabii aynı zamanda. Siz kulaklarınızı kepçe olarak kullanmayın diyor Allah Azze ve Celle. Anlayan kulaklara sahip olun. Bir şey dinlediğiniz zaman, bir şey duyduğunuz zaman bir dur bakalım deyin. Bu ne diyor bu adam? Ne anlatıyor bu adam? Ben bundan nasıl bir ibret alabilirim kendime? Neyime çeki düzen verebilirim? Bu şekilde dinleyin diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın indinde de zaten makbul olan kulak, makbul olan kalp, işlevini yerine getiren, yani anlayan, yani düşünen kalptir diyebiliriz.